Selam arkadaşlar. Bugün troncsl.com internet sitesini hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle videonun altındaki linke tıkladığınız zaman sizi bu ekran karşılayacak. Sadece buradaki kod yerine benim referans kodumla giriş yapacaksınız dostlar. Ben kendi linkimi sizinle paylaşıyor olacağım. Hemen buraya bir giriş yapıyoruz. Ben giriş yaptım, ekrana geliyorum. Evet, giriş yaptıktan sonra bizi işte bu ekran karşılıyor arkadaşlar. Sitenin dilini değiştirmek için burada Türkçe dili yoktu. Ben de buradan özellik olarak buradaki çevir tuşuna bastım arkadaşlar. Chrome'un kendi özelliği olduğu için. Şimdi buraya nasıl para yatırılır? Hemen ona hep beraber bakalım. Şarj diyoruz arkadaşlar. Buradaki bağlantıyı kopyalıyoruz. Hemen tekrardan Binance uygulamamıza geliyoruz. TRX'i seçiyoruz. Buradan yatırma diyeceğiz. Pardon, buradan çekme diyeceğiz. Hemen adresimizi, az önce kopyaladığımız adresimizi buraya yatırıyoruz. Daha sonra ne kadar yatırmak istediğimizi soruyor. Ben deneme ücreti olarak 20 yatıracağım arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Evet, kısa bir süre geçti aradan çünkü TRX hesabıma para yatırmak birazcık zaman aldı arkadaşlar. Tekrardan dönüş yaptım, 20 TL yatırdım ve çekme diyorum. Şimdi bana kodlar gönderecek. SMS ve e-mail doğrulama kodlarını gireceğim. Evet, gelen kodları girdim ve çekme talebi gönderildi diyor. Tekrardan arkadaşlar sitemize dönüyorum. Burada şarjı tamamlandı kısmını mutlaka yapmamız lazım. Şarjı tamamla dedikten sonra 5 dakika içerisinde para hesabımıza geçmiş olacak. Bu zaman içerisinde de biz biraz internet sitesini inceleyelim dostlar. Burada bir müşteri hizmetleri vermiş. Telegram yoluyla buradan iletişime geçebiliyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Burada bildirimlerimiz var. Teknik incelemesi diye bir link vermiş. Bu linke tıklayarak incelemesini yapabilirsiniz. Buradan diller var. Dillerin içinde arkadaşlar bunu belirteyim. Türkçe eklenmemiş. Ben uygulamanın web sitesinin özelliğinden faydalanarak Türkçe'ye çevirdim. Dilerseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Ana sayfada alt aşağılara doğru inelim. Burada bazı finans verilerinden pazar performansını gösteriyor. Dünkü performansı göstermiş.
Ondan sonra ticaret dediğimiz zaman arkadaşlar 24 saatlik uzlaşma diyor. Bakalım ne demek istiyor burada. Günlük %5'lik bulut madenciliği gelirinden bahsetti arkadaşlar. Tekrardan paylaş seçeneği var. Bakın burada kendi bağlantınızı şu şekilde kopyalayarak arkadaşlar, ben şimdi kopyaladım mesela. Videonun altına bu kodu gireceğim. Siz de benim aracılığımla eğer ki üye olursanız bu siteye bana bir komisyon geliyor. Siz de arkadaşlarınıza yolladığınız zaman komisyon size gelecek. Haberiniz olsun dostlar. Onu da şuradan görüyoruz. Bakın burada sizin referanslarınızla üye olanlar seviye 1'de görünüyor. 3 takıma ayrılmış. Seviye 1, seviye 2 ve seviye 3. Seviye 2 ise referanslarınızın referansları demek. Seviye 3'te onların referansları olmak üzere 3 takımda ayrılıyor arkadaşlar. Burada kendi profilimizi görebiliyoruz. Kendi ekranımıza girdiğimiz zaman müşteri hizmetleri az önceki sekmeleri buraya da koymuşlar. Tekrardan ana sayfaya gelelim. Şuradan tekrar Türkçe'ye çeviriyorum dostlar. Evet. Şarj kısmına gelelim bakalım. Şarj tamamlandı dediğimiz zaman, biraz beklediğimiz zaman tutar hesabımıza geçecek arkadaşlar. Şu anda tutarı bizim hesabımızdan çekmiş ama beklemede görünüyor. Tamamlandı yazacak şuradaki kısımda arkadaşlar. Ondan sonra görebileceğiz kendi hesabımızda. Evet, tamamlandı ve 19 TRX olarak hesabımıza geçti arkadaşlar. %1 komisyonu Binance aldı, haberiniz olsun. Şimdi nasıl para çekilir bunu hemen hızlıca görelim. Çekil kısmına geliyoruz. Çekme demek bazen böyle çeviri yapabiliyor. Burada günlük para çekme limiti 1.14 olarak gösterilmiş arkadaşlar. Buraya sınırı yazacağız hemen. Hemen şuraya 1.14 yazıyoruz arkadaşlar. Hatta sıfırları da yazalım bakalım. 4 tane sıfır koyalım. Evet. Buradaki adres kısmına hemen Binance'a geliyoruz dostlar. Bu sefer yatırma diyoruz. Kendi yatırma adresimizi kopyalıyoruz. Buraya yapışık şifremizi giriyoruz. Sunmak tuşuna basıyoruz ve başvuru gönderildi dediği anda hemen bu hesaptan çekildi ve birazdan bizim Binance hesabımıza para yatacak arkadaşlar. Sitemiz bu şekildeydi. Burada başka neler var? Bakın bunlardan bahsettik zaten. Para çekme, para yatırma, takım, partner. Şu partnere tekrardan gelelim arkadaşlar. Bu arada siteyi tekrardan Türkçe yapalım. Sayfa yenilendikçe bazen gidiyor. Evet.
Evet, ortaklara bakalım. Partner dediği. Küresel ortaklarının açıldığı, gösterildiği sayfa şu an açılmadı ama en azından birçok Binance gibi şeyler bunun içerisinde olduğu görünüyor. Puanlar kısmı var arkadaşlar. Şu an için bana referans olan henüz olmadığı için puanım 0, haberiniz olsun. Videodan sonra değişebilir bu performans. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Fakat şunu önemli belirtmek istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Siteyi görüp incelersiniz. Yatırım yapıp yapmayacağınıza sadece siz karar verirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.